Ee, seninle daha önce konuştuğumuz gibi aslına bakarsan oyuncu kalitesiyle alakalı problemi olmayan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Çünkü Fenerbahçe'nin elindeki oyunculara baktığımız zaman şimdi e, Sosa gibi, Mesut Özil gibi, İrfan Can gibi birçok oyuncuyu sayabiliyoruz. Sallai gibi bu isimlerin yetersiz olduğunu söylemek mümkün değil. Ancak Galatasaray'ın da yaşadığı sendromun benzerini şu anda hem Beşiktaş yaşıyor hem de e, Fenerbahçe yaşıyor. Oyuncu kalitesi belli bir seviyenin üstünde. Ancak mental anlamda geride kalmış olan bir e, oyuncu grubu var. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ta şu an yaşanan durum aslında biraz zihinsel performanslarının yeterli seviyede olmaması. O yüzden de e, İsmail Kartal'ın söylediği, ortaya koyduğu tespite ben de dışarıdan bir göz olarak katılıyorum. Ve bu konuda mental olarak takımı yükseltmek için de mutlaka profesyonel bir destek almaları gerekiyor. Eğer e, içeriden biz kendimiz hocalar olarak işte, işte İsmail Kartal gitti, Mesut'la konuştu. Mesut'un mental seviyesini yükselttiğini düşünüyor olabilir bu konuşmayla ama bir uzman olmadığı için burada Mesut'un aslında yükseldiğini düşündüğü şey yükselmemiş olabilir. Bu yüzden de e, psikolojik performans konusunda Fenerbahçe'nin mutlaka A takım seviyesinde profesyonel destek alması gerekiyor. Bu şöyle bir durum ortaya çıkar. Eğer almazlarsa, şimdi normal bir vatandaşı düşünelim. Zihinsel olarak problem yaşıyor ve gidiyor dışarıda Ahmet, Mehmet sıradan bir e, hiç böyle uzmanlı olmayan biriyle konuşuyor. Psikolojik performans konusunda ondan bir motivasyon alıyor ve evine geri dönüyor. Şimdi bu mu gerçekçi olan, yoksa gidip bir mentörden profesyonel bir şekilde çalışması mı? E, tabii ki ikinci olan Fenerbahçe'nin de İsmail Kartal'ın tespiti üstünden gidip, e, teşhisi üstünden hatta gidip tedaviyi gerçekleştirmesi gerekiyor.
Peki bunun dışında tabii saha içiyle alakalı da birçok şey söyledi. Yani Vitor Pereira üçlü sistem oynatıyordu dedi ki o dönemde de çok sık seninle sohbet ediyorduk oyun üzerine. Yani transferleri de hoca kendi sistemine göre yaptı.
Doğru.
Biz işte dörtlü sisteme geçtik. Çok da kolay değildi dedi. E, belli bir süreye ihtiyacı var diyor ama biz en kısa sürede bu problemleri çözeceğiz diyor. Sen bir mental destek ihtiyacından bahsettin. O gerçekleşirse herhalde o süreç daha da hızlı gelişecektir. E, tüm bu söylemlerden kadro ile ilgili ne çıkardın Taner?
Muhtemelen. Birincisi İrfan Can bu takımın değişmezi olur. Mesut Özil muhtemelen biraz ivmelenme yaşayacaktır yukarıya doğru.
Hı hı.
Ama tabii İsmail Kartal'ın ifadeleri arasında bulunan o, sadece pazubant takmakla olmuyor. Onlar da bize yardımcı olacak söylemi biraz geçmişe dönük Mesut Özil üstü kapalı eleştirisidir aslına bakarsanız. Yani burada bir Mesut Özil'in performansıyla alakalı, geçtiğimiz sezon, geçtiğimiz haftalardaki performansıyla alakalı bir eleştiriden bahsedebiliriz. O yüzden oyuncularla ilgili özel mesela Szalai'den bahsetti. Satmamız mümkün değil dedi. E, tek başımıza başaramayız, yapamayız. Şu anda alt bantta da yazan ifadeyi kullandı İsmail Kartal. E, oyuncuları bu konuda e, anladığım kadarıyla en azından tetiklemeye çalışıyor. Bu tetiklemeyi yaparken e, daha önce defalarca ifade ettiğim bir nokta var. Kamuoyu önünde bir şeyleri söylemek eksiye düşürebilir hocayı. Bu nedir? E, Mesut da biraz bize yardımcı olacak söylemindeki e, o dağ ifadesi e, aslında biraz eleştiri ifadesi oluyor. O dağ kelimesi, dağ işte harfleri bu şekilde Mesut da dediğiniz zaman Mesut'a yönelik bir eleştiride bulunmuş oluyorsunuz ve bunu kamuoyunda yapmanız biraz e, eksileri artıları eksiye çevirebilir. İsmail Hoca'nın biraz daha sanki e, bu tarz ifadeleri kullanırken dikkatli olması gerekiyor. Ama takımda bir ivmelenme yaşanacağını düşünüyorum. Hücum hattıyla alakalı e, biraz toparlanmaya ihtiyacı var takımın. Onu zaten e, artık rakamlar da bize çok net bir şekilde gösteriyor. Serdar Dursun son hafta e, golünü atmıştı. Bu hafta işte Berisha mı oynayacak, ne olacak? Biraz İsmail Hoca'nın e, Serdar'ın performansıyla ilgili çok da mutlu olmadığıyla yönelik sorular, daha doğrusu bilgiler geliyor. O yüzden de belki de Berisha'yı e, o hatta görme ihtimalimiz de olabilir.
Hı hı. Yani altı lig maçında son haftalarda biraz rakamlarla konuşursak da e, bir kez kazanabildi.
Hı hı.
Diğer tarafta da on dört maçtır galibiyeti hasret bir Altay var. Mesela orayı da konuşalım. Onlar da maça özel bir hazırlık yapacaklardır ki bu süreçte iki takım da hoca değiştirdi biliyorsun.
Tabii.
Yani iki ekip de çok formda değil açıkçası. İkisi de üç puanı almak istiyor. Altay cephesinden beklentin ne?
Evet. Tabii Altay tarafında ciddi finansal problemler olduğunu biliyoruz. Şu anda iki milyon euroluk bir transfer yasağını açmak için ödemeleri gereken bir rakam var. Henüz bu rakam ödenmedi ki zaten Çağdaş Atan'la masaya oturdukları zaman e, anlaşmanın olmamasının en büyük sebebi transfer yasağının kaldırılamayacağını e, Çağdaş Atan'a aktarılması diye biliyoruz. O yüzden de Çağdaş Hoca e, böyle bir şartlar altında, bu şartlar altında gelemeyeceğini de ifade etmişti ve anlaşma olmamıştı. Mert Nobre zaten Mustafa Hoca ile birlikte e, devam eden bir isimdi. Mustafa Hoca ayrıldı, Mert Nobre ile devam ediyorlar. Ama tabii ki de oyuncuların ödemeleri, e, transfer yasağı gibi finansal problemler e, takıma ciddi zararlar veriyor ve Altay'ın bu sene e, iyi başlayan Altay'ın şu an düşme potası da olması, düşmeme korkusu yaşıyor olması, düşme korkusu yaşıyor olması tabii ki e, uzun yıllardır İzmir'de yaratılan bu heyecan sonrasında biraz hayal kırıklığı tabii ki. Ve Fenerbahçe karşısında şansları çok yüksek gözükmüyor sevgili Çiğdem.
Yani hoca dedi ki bu arada İsmail Kartal'ın sözleri üzerinden devam edersek üç kulvarda gidiyoruz.
Tabii.
Yani her ne kadar aslında kötü gibi bir algı varsa da yani baktığımızda on yedi puan gerideyiz evet ama buna karşı matematiksel olarak da şampiyonluk şansımız var diyor. Doğru söylüyor. Ee, Türkiye Kupası'nda da iddiamız var diyor. Sen nasıl bakıyorsun bu olasılıklara?
E, matematiksel olarak tabii ki şanslar var ama on yedi puanlık farkı kapatmak için de Trabzonspor'un e, epey bir seri yenilgiler alması gerekiyor ya da puan kayıpları alması gerekiyor. Bu şu anki oynadıkları futbolda e, gerçekten de tabiri caizse mucize olabilir. E, o yüzden de Trabzonspor'un bu fırsatı e, vermesini çok mümkün görmüyorum. Fenerbahçe için eleştirilerimiz hep oldu. Ekranda bildiğin yani e, Video kayıtları üstünden bile bu analizleri yaptık. Ciddi pozisyon hataları yapan, hala da kademelerinde oyuncular yerlerini bilmediği, ne oynadığı belli olmayan, bir maç farklı oyuncular, diğer maç çok farklı oyuncularla sahaya çıkan, e, evlere şenlik bir savunma hattı düzeni olan, e, o daha önce bir, birkaç programda da bahsetmiştik.
Evet.
Yani böyle altı tane e, Fenerbahçe'nin arasından bir tane rakip oyuncunun çıkıp kafayla gol attığı, bireysel hataları çok fazla olduğu bir Fenerbahçe oyunu var. Şimdi İsmail Hoca'ya tabii ki de yer yer katılıyorum ama şimdi bu, bu tabloya da iyi diyemeyiz.
Hı hı. Peki transfer konusu ne kadar sıkıntı sence? Şimdi yani transferle ilgili de konuştu. Daha doğrusu bu gidişatın ne kadar transfer eksikliğiyle alakalı bunu sormak istedim. Dedi ki Başkan Ali Koç'la biz bir görüşme yapacağız dedi.
Tabii ki.
Yani orta yolu buluruz dedi. Hangi bölgeler sence acil bölgeler?
Ben Fenerbahçe'nin ciddi transfer ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Konuşmamın başında bahsettiğim gibi e, mental bir problem olduğunu İsmail Hoca da ifade ediyor zaten. Şimdi takımın mental olarak çöktüğü bir ortamda siz dünyanın en iyi oyuncusunu bile getirseniz çevresinde bulunan oyuncularda performans yeterliliği olmadığı zaman e, onun da performans düşmüş olacak. Aynı Galatasaray'da olduğu gibi senle dünkü programımızda da bunu ifade etmiştim. Şimdi böylesine bir ortamda dünyanın en iyisini de getirseniz fark etmeyecek. O yüzden öncelikli olarak eldekilerin performansını yukarıya çıkartması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Ben Fenerbahçe'nin transfer ihtiyacının olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Mevcut kadro içerisinde evet genişlik sağlanabilir ama bu genişlik kadro yetersizliğinden dolayı değil. Çok ciddi artık hani Covid vakaları, sakatlıklar ya da buna benzer e, işte cezalar gibi durumlarda kadro alternatifini genişletmek adına Fenerbahçe'nin belki kulübe transferleri yapmasına gerek olabilir. Ama zaten e, mevcut kadroyu karşımıza yazdığımızda iki farklı takım çıkartacak genişlikte Fenerbahçe kadrosu da var.
Hı hı.
Bu yüzden de Fenerbahçe'nin önceliği mevcuttaki oyuncuların performansını yukarıya çıkartacak formülü bulmak olması gerekiyor.
Anladım. Bunu sormak istemiştim aslında. Transfere ihtiyacı olmadığını söylüyorsun. İlk problem aslında hocanın da tespitini yaptığı gibi mental problemler.